Evet sevgili yengeçler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım on on altı Haziran arasında sevgili yengeçleri neler bekliyormuş. üç tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım sevgili yengeçler için. Oo sevgili yengeçler, şeytan kartı çıktı direkt. Ocak ayını sembolize eder Kabala'da. Arkadaşlar der ki bu kart, birincisi, hadi olumludan başlayalım. Aa, der ki kendini şımartacaksın bu dönem. Nasıl? Yani herkesin kendini şımartma şeyi farklıdır. Ne bileyim, bütün maaşı gidip bir çantaya, ayakkabıya yatırma veyahut işte çok sağlam diyet yapıyorsunuzdur, diyeti bozma gibi. Ama bu kart normalde baskılanmayı, kısıtlanmayı sembolize eder. Yani toksik bir ilişkiniz varsa bu dönem çok daha baskılanabileceğinizi veyahut iş yerinde mobbinge uğrayabileceğinizi sembolize eder. Ee, aynı zamanda da der ki bu kart, alkol kullanımına bu dönem dikkat et sevgili yengeç. Çünkü alkolizm eşiğin çok düşük bu dönem. O yüzden de alkol kullanımına dikkat et der. Ve bakın arkadaşlar, boyundaki zincirleri görüyor musunuz? Normalde gayet bakın gevşek. Yani kişi istese bunu çıkartıp atabilir. Diyor ki yani bu kart, kurtulabilirsin ama sen kurtulmak istemiyorsun. O yüzden hiç kimseye bahane bulma sevgili yengeç der bu kart. Aynı zamanda libidonuzun yüksek olacağı bir dönemi sembolize eder ve ilişkide üçüncü bir kişiyi sembolize eder. Metresi sembolize eder. Yani bu şey olabilir, iki taraflı olabilir. Belki sizin haberiniz yoktur, belki de haberiniz vardır. Siz metres konumuna geçebilirsiniz veyahut e, partnerinizin bir metresi olduğunu öğrenebilirsiniz bu dönem. Hadi bakalım. İkinci kartımız sevgili yengeçler için. Tılsımların onlusu. Para konusunda gayet rahat olacağınız bir dönem. Normal şartlarda miras, veraset, e, bu takım bir takım işleriniz varsa eğer mahkemeyle alakalı bunları kazanacağınızı, karşılığında para alacağınızı sembolize eder bu kart. Aynı zamanda aile işiniz varsa aile işine de a, dahil olabileceğinizi bu dönemde sembolize eder. A, tarihi bir takım yerlere gitmenizi aynı zamanda sembolize eder. Yani veya gideceğinizi tatil olarak ne bileyim hani Mısır piramitleri, ne bileyim Maya piramitleri, tarihi yerler veyahut işte ne bileyim hadi yakından gidelim birazcık işte ne bileyim Gürcistan tarafı veya Trabzon, Sürmene Manastırı gibi. Yani bu tarz, bakın zaten buraları da tarihi, çoğunlukla bana İtalya'yı sembolize eder burası ama yani tarihi yer olarak demek çok daha doğru olur. Yeni iş, kariyer atlama, zam almayı da sembolize eder aynı zamanda bu kart sevgili yengeçler. Hadi bakalım son kartımız.
Pazartesi günlerine dikkat. Kabala'da pazartesidir. Özellikle pazartesi günlerine dikkat edin bakalım. Olumlu olarak, çünkü bütün kartlarınız hemen hemen olumlu. Ve güneyi, güney cephesini sembolize eder aynı zamanda Azize kartı. Azize kartı nedir arkadaşlar? Boğaz ve Yahin, yani Boğaz, Yahin ve Azun. Yani inyan gibi düşünebilirsiniz. Kötülük, iyilik, gece, gündüz. Ee, burası da orta, balans kısmı. Bu dönem bayağı balanslı yaşamanız gereken bir dönem. Ee, bu, ta, bu dönemde bir takım gizli işler gün yüzüne çıkabilir. Ee, bir takım e, yani şey sanki tabakla önünüze koymuş gibi birisi sizin hakkınızda bir şeyler yapıyordur ve lap diye tabakla önünüze sunulmuş gibi bu sizin önünüze gelebilir bu dönemde. Aa, bir takım gizli işler diyor. Diyor ki bilinçaltın birazcık böyle kendini karışık hissedebilir. Ee, insanlarla bunu paylaşmaya çalış. Eğer e, baş edemiyorsan da ciddi anlamda profesyonel bir yardım al, psikoloğa, psikoloğa başvurabilirsin der bu kart aynı zamanda. Bu dönem kesinlikle ve kesinlikle sevgili yengeçler iç sesinizi, sezgilerinizi dinlemeniz yani yüzde bir milyon. Çünkü bu dönem inanılmaz güçlü sezgilere sahip olacağınız bir dönemi sembolize eder ve der ki rüyalarına da gördüğüm bu dönemde kulak ver der bu kart. Evet sevgili yengeçler, sizler için on on altı Haziran arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Haziran ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak için ise bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.